Şu dakika itibariyle İsrail kuzey hattındaki iki noktayı da bombaladı. Yayına bununla başlayalım. Hemen arkamızdaki noktayı Harun Çiçek gösterecek şimdi size. Bakın, dakikalar önce, hatta iki dakika önce iki ayrı nokta bombalandı yine hava saldırılarıyla. İsrail savaş uçaklarının hedefi oldu. Beyt Hanun bölgesi orası. İsrail'in hemen kuzeyi, Aşkelon sınırı ve Siderot'tan da görünen bir nokta. Bakın, hava saldırıları yine kuzey hattını hedef aldı. Muhtemelen o saldırının olduğu noktada bir yangın da çıktı. Ee, ki dakikalardır siyah duman yükseliyordu. Şu dakika itibariyle muhtemelen o yangına müdahale edildi. E, dumanların azaldığını ifade edelim ama yayına işte bu görüntülerle başladık. Adeta bu geceden itibaren olduğu gibi İsrail hava saldırılarına aralıksız bir şekilde devam ediyor. Harun Çiçek şu anda o görüntüleri aktarıyor sizlere. Orası Beyt Hanun bölgesi. Dün Beyt Hanun bölgesinin son halini ekranlara getirmiştik. Adeta dümdüz oldu demiştik. İsrail ordusu bu sabahta kuzey hattını bombalamaya devam ediyor. Bir kara harekatı beklerken hava harekatının şiddetinin artırıldığını özellikle de bu iki gün içerisinde ifade edebiliriz. Dün yirmi dört saat içerisinde üç yüz yirmi nokta vuruldu ki bu da beş dakikada bir bomba düştüğü anlamına geliyor. Son yirmi dört saatte ise yüz on kişi bölgede hayatını kaybetti. beş bini aştı artık maalesef bölgede hayatını kaybedenlerin sayısı on altı binden de fazla yaralı var. Şu dakika itibariyle hava destekli saldırıların devam ettiğini ifade edelim. Hemen kadrajın olduğu noktada bir de Endonezya Hastanesi var. Biliyorsunuz ki bir açıklama gelmişti. Endonezya Hastanesi de faaliyetlerini yitirdiğini söylemişti yetkililer. E, o noktada tabii Endonezya Hastanesi de yetersiz altyapı sebebiyle, yakıt yetersizliği sebebiyle maalesef ki elektriği kesilen hastanelerden biri oldu Endonezya Hastanesi. Bölgede birçok hastanenin artık en maksimum kırk sekiz saati kaldı. İki gün içerisinde bütün hastanelerin artık elektriğinin tükenmesi bekleniyor. Neden bu kadar uzun sürdü? Ondan da bahsedelim. Biliyorsunuz ki sıcak bir nokta burası. Güneş e, oldukça etkili. Hava sıcaklığı zaman zaman otuz sekiz dereceye kadar çıkıyor. Haliyle güneş enerjisi var birçok hastanede ve o hastanelerin bu kadar uzun süre dayanabilmesinin sebebi güneş enerjisi. Sosyal medyada yine başhekimlerin yaptığı açıklamalara denk geliyoruz. Onlar o noktada güneşin bir gün olmaması demek burada yüzlerce kişinin hayatını kaybetmesi anlamına geliyor demişlerdi.
Güneş enerjisiyle o yoğun bakımlar, güneş enerjisiyle o küvezdeki bebekler hayatta kalıyor o noktada ve maalesef e, şu anda tek kaynak güneş enerjisi diyebiliriz bölgede. Çünkü yakıt tamamen neredeyse tükendi. Birçok açıklama yapıldı ve o açıklamalarda yine yakıtın yetersiz olduğuna yönelik e, ki bölgedeki petrol sahiplerinden de destek istendi e, ki o noktada da artık e, yakıtın bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bir santral bir günde altı bin litre yakıt tüketiyor. E, bu sebeple de bölgenin en önemli ihtiyacı diyebiliriz. Tabii bir taraftan da diğer ihtiyaçlar devam ediyor. E, karşılanmaya çalışılıyor. Türkiye bugün e, dört ayrı sorti daha gerçekleştirdi ve bu noktada e, birçok yardım e, için gıda ürünleri, ilaçlar, bebek bezleri, battaniyeler bölgeye sevk edilmeye devam ediyor. İlk aşamada Mısır'a sevk ediliyor. Akabinde ise e, Mısır'dan Refah kapısına geliyor. Refah kapısından geçmeye çalışıyor. Geçmeye çalışıyor diyoruz çünkü Refah kapısı için bir açıklama yapıldı. İsrail e, Refah kapısından geçen malzemeleri tek tek takip ediyoruz. Hamas'ın eline geçmesi halinde müdahale etmekten geri durmayacağız açıklamasını gerçekleştirdi. Yani diyor ki bu noktadan yakıt geçirirseniz müdahale edeceğiz. Bu noktadan geçen gıda ürünleri Hamas'a giderse müdahale edeceğiz. Yani bu noktada elimiz, ayağımız, kontrolümüz bu noktada, ayağınızı denk alın diyor. Ki bunu hava saldırılarıyla da destekliyor. Bölge birçok kez e, ablukaya alındı. Tırların gittiği güzergah vuruldu. E, geride bıraktığımız gün yanlışlıkla olduğu iddia edilen İran tarafına da bir top atışı gerçekleşti. Yani bölgede hem yazılı olarak hem de havadan İsrail bu noktadayız mesajını vermeye devam ediyor. Görmüş olduğunuz nokta dakikalar önce vurulmuştu. E, hemen burası Gazze'nin kuzey noktası e, ve hala daha hava saldırıları devam ediyor. Bir parantezde rehinelere açalım aslında. Geride bıraktığımız gün içerisinde iki Amerika'nın serbest bırakıldığı bilgisi paylaşılmıştı ki dün akşamda e, yaşı biri yetmiş dokuz, diğeri seksen beş olan iki İsrailli kadının da yine serbest bırakıldığı, yaşamsal nedenlerden dolayı serbest bırakıldığı ifade edildi ve rehineler Mısır'a Mısır'a yönlendirildi. Şu dakika itibariyle bir atış daha gerçekleşti. Bakın Harun Çiçek'ten rica edeceğim. E, tam sözü size bırakıyordum ama bakın bir atış daha. Şu an bir atış daha gerçekleşti. Kuzey hattına yoğun bir bombardıman var. Kuzey hattını havadan hedef almaya devam ediyor İsrail savaş uçakları. Bakın sessizlik yaratmak istiyorum çünkü şu anda da üzerimizden hala daha Uğultusu devam ediyor savaş uçaklarının. İşte toz bulutunu görüyorsunuz. O noktada yine bir saldırı daha gerçekleşti. İşte bugün e, böyle başladı. Sabahtan bu yana bu şekilde devam ediyor ve bu şekilde de devam etmesi bekleniyor bu noktada.